Merhaba değerli arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde coğrafi konum, matematik konum, özel konum, ayrıca kıta ve okyanusları işleyeceğiz. O halde başlıyoruz. Coğrafi konum nedir? Bundan başlayalım. İlk olarak arkadaşlar dünya üzerindeki herhangi bir noktanın veya bölgenin bulunduğu yere coğrafi konum diyoruz. Ve coğrafi konumu matematik ve özel konum olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Matematik konum ise mutlak konum da diyebileceğimiz bir yerin ekvatora ve Greenwich'e yani başlangıç meridyenine olan konumudur. Özel konum ise göreceli konum da diyebiliriz. Biz buna dünya üzerindeki bir yerin kıtalara, okyanuslara, geçitlere, su yollarına ve kentlere olan uzaklığıdır. Yani kendine has özelliklerini ifade eder değerli arkadaşlar. Bir diğer coğrafi kavram olarak karşımıza paraleller çıkmakta. Dünya haritası üzerinde arkadaşlar doğu batı doğrultusunda yani enine, enlemesine uzanan çizgilere arkadaşlar paralel daireler diyoruz. Gerçekte böyle bir çizgi yoktur arkadaşlar. Bunlar hayali çizgilerdir. Ve başlangıç olarak her iki kutup noktasına eşit mesafede olan ekvator paralellerin başlangıcı kabul edilir değerli arkadaşlar. Paraleller ekvatora paralel olarak çizildiği için, aynı yönde çizildikleri için bu ismi almışlardır değerli arkadaşlar. Ve özelliklerine baktığımızda ekvatorun kuzeyinde bulunan paralellere kuzey paralelleri diyoruz ve sayıları 90 tanedir. Ekvatorun güneyinde bulunan paralellere güney paralelleri diyoruz ve sayısı yine 90 tanedir. Arkadaşlar 90 tane kuzeyde, 90 tane güneyde olmak üzere toplamda 180 tane paralel dairesi bulunur. Bir diğer özelliklerine baktığımızda bir yerde paralellerin dereceleri yukarı doğru artıyorsa, ekvator sıfırda arkadaşlar yukarı doğru artıyorsa 15, 30, 45, 65, 70, 90 gibi. Dolayısıyla arkadaşlar bu durum verilen yerin kuzey yarımkürede olduğunu gösterir. Böyle değil de tam aksi yönde bir artma varsa arkadaşlar, yani ekvatorun güneyine doğru artış söz konusu ise bu da arkadaşlar verilen bir yerin güney yarımkürede olduğunu bize göstermektedir.
Bir diğer özelliğe baktığımızda paralel dereceleri ekvatordan kutba doğru gittikçe büyür arkadaşlar. Evet, ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe bakıyoruz ki arkadaşlar kutuplarda 90 dereceye varıyor arkadaşlar. Başlangıç paralel ekvatorda sıfırdı. Güneye ve kuzeye doğru gittikçe kutuplarda 90'a ulaştığını görüyoruz. Bir diğer özellik arkadaşlar dünyamızın şekli geoiddir biliyoruz ki arkadaşlar ve bu şeklinden dolayı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe paralellerin boylarının kısaldığını görüyoruz. Ekvator arkadaşlar başlangıç paraleliydi ve derecesi sıfırdı. Uzunluğu 40.076 kilometre. Ama arkadaşlar kuzeye doğru gidildikçe paralel boyları kısalmakta ve kutuplarda nokta şeklini almaktadır. Bir diğer özellik arka arkaya gelen iki paralel dairesi arası mesafenin 111 kilometre olduğunu ve her yerde aynı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Dünya harita üzerinde verilen iki yer arasındaki kuş uçuşu yani tepeden görünüm uzaklığını arkadaşlar paralel derecelerini bilirsek hesaplayabiliriz. Örnek olarak iki yer arasında 5 paralel farkı olduğunu varsayalım arkadaşlar. İki paralel arası 111 kilometre ise 5 ile 111'i çarparız. Böylece iki yer arasının 555 kilometre olduğu sonucuna varırız. Ve paralellerle ilgili bir örnek soru çözelim arkadaşlar. 15 kuzey paraleli ile 30 kuzey paraleli arasında kaç kilometre mesafe vardır? Hemen 30'dan 15'i çıkartıyoruz arkadaşlar. Aradaki fark 15. İki paralel arası mesafe 111 kilometreydi arkadaşlar. 15 ile 111'i çarpıyoruz ve 1665 kilometre mesafe olduğu sonucuna varıyoruz. Ve meridyenler bir diğer coğrafi kavramımız arkadaşlar. Meridyenler de haritalarda kuzey güney doğrultusunda yani boylamasına uzanan çizgilere verilen isim. Yine arkadaşlar şunu belirtelim. Gerçekte böyle bir çizgi yoktur. Bilim adamlarının bazı hesaplamalara kolaylık sağlamaları açısından belirlemiş oldukları çizgilerdir arkadaşlar meridyenler. Ve başlangıç meridyeni de İngiltere'nin Londra kentinde bulunan Greenwich Gözlemevi olarak kabul edilir değerli arkadaşlar. Meridyenler bir kutuptan başlar, diğer kutba kadar uzanır değerli arkadaşlar. Ekvatoru dik olarak keserler.
Meridyenlerin özelliklerine değinecek olursak arkadaşlar, meridyenler Greenwich'in doğusundakilere doğu meridyenleri deriz. Ve sayıları 180 tanedir arkadaşlar. Greenwich gözlemevi'nin batısında bulunanlara batı meridyeni deriz. Yine sayısı 180 tanedir arkadaşlar. 180 doğuda, 180 batıda olmak üzere toplamda 360 tane meridyen dairesi olduğunu söyleyebiliriz. Ve bir diğer özelliğe baktığımızda bir yerde meridyenlerin dereceleri eğer ki sağa doğru artıyorsa bu yer doğu meridyeninde yer almaktadır. Evet, Greenwich gözlemevi'nin sağına doğru artıyorsa arkadaşlar doğu yarımkürede olduğunu söyleyebiliriz. Bunun tam aksi yönde, yani sola doğru artış söz konusu ise arkadaşlar batı yarımkürede yer aldığını söyleyebiliriz. Bir diğer özellik olarak arkadaşlar meridyenlerin yarım daire yaylar olduğunu söylememiz lazım arkadaşlar. Bir kutuptan başlar, ekvatoru dik olarak keser ve diğer kutup noktasında birleşirler. Meridyenlerin boyları birbirine eşittir, değişmez arkadaşlar. Ve arkadaşlar dünyamızın şeklinden dolayı iki meridyen arası mesafenin de ekvatordan kutuplara doğru daraldığını görüyoruz arkadaşlar. Dünyamız geoid şeklinde olmasaydı, başka bir şekilde olsaydı, mesela kare olsaydı arkadaşlar, meridyenlerin mesafeleri de değişmezdi. Ve ekvatordan kutuplara doğru gittikçe iki meridyen arası mesafenin daraldığını ve kutuplarda birleşerek sıfıra ulaştığını söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Bir diğer özellik, dünya batıdan doğuya doğru dönmektedir arkadaşlar. Yani saat ibresinin tersi yönünde dönmektedir. Dolayısıyla dünyanın doğusundaki yerler güneşi daha erken görmektedir. Ve bundan dolayı dünyanın doğusunda her zaman saatler ileridir. Mesela burada verilmiş olan saatlere bakalım arkadaşlar. 10.45 doğu meridyeninde saat 14 imiş. 0 yani Greenwich'in saatine bakıyoruz. Saat 11 arkadaşlar. Dolayısıyla doğuda bulunan yerde her zaman yerel saatin ileri olduğunu söyleyebiliriz. Ve arkadaşlar meridyenler zaman hesaplamaları için kullanılır. Dolayısıyla iki meridyen arası mesafe değil, düzeltiyorum, zaman farkı 4 dakika olup her yerde aynıdır.
Ve bir diğer konumuz Türkiye'nin matematik konumu. Arkadaşlar bizler dersin başında matematik konumu ekvator ve Greenwich'e göre uzaklık olarak söylemiştik. Dolayısıyla buna göre Türkiye'mize baktığımızda ülkemiz ekvatorun kuzeyinde bulunur. Ve arkadaşlar Greenwich'in doğusunda bulunur ülkemiz. Hemen baktığımızda ülkemizin en batısında 26 doğu meridyeni, en doğusunda 45 doğu meridyeni bulunur ve doğusu ile batısı arasında 19 tane meridyen farkı vardır değerli arkadaşlar. En güneyinde 36 kuzey paraleli, en kuzeyinde 42 kuzey paraleli bulunur. Dolayısıyla en kuzeyi ve en güneyi arasında 6 paralel fark vardır değerli arkadaşlar. Ve Türkiye'nin matematik konumunun sonuçlarına baktığımızda ülkemiz ekvatorun kuzeyindedir ve bundan dolayı kuzey yarımkürede yer alır. En kuzeyi ve en güneyi arasında 6 paralel mesafe vardır. Bu da arkadaşlar 6 çarpı 111 666 kilometre mesafe yapar. En doğusu ve en batısı arasında 19 meridyen farkı bulunur. Bu da 19 çarpı 4 76 dakikalık zaman farkı demektir değerli arkadaşlar. Sıcaklık güneyden kuzeye doğru ülkemizde gittikçe azalır arkadaşlar. Yine baktığımızda dağların güney yamaçları kuzey yamaçlarına göre daha sıcak olur. Ve arkadaşlar ülkemizde kuzeyden esen rüzgarlar daima soğuk karakterli olurken güneyden esen rüzgarlar genellikle sıcak karakterli olur. Çünkü ekvator sıcak olduğu için yıl boyunca ekvatordan kuzeye doğru esen rüzgarlar sıcak karakterli olur arkadaşlar. Yine güneye doğru esenler de sıcak karakterli olur. Ve Türkiye'nin arkadaşlar özel konumuna baktığımızda yine özel konumu da biz dersin başında dünya üzerindeki herhangi bir yerin kıtalara, okyanuslara, denizlere, komşularına, diğer ülkelere, ulaşım ve ticaret yollarına, geçitlere, boğazlara, yeryüzü şekillerine, maden, sanayi, ticaret bölgelerine göre konum olarak ifade etmiştik. Buna göre Türkiye arkadaşlar 3 kıtanın birleştiği bir noktada bulunuyor. Adeta bir köprü konumunda. 3 tarafı denizlerle çevrilidir. Karadeniz, Akdeniz'e bağlayan boğazlara sahiptir. Doğalgaz ve petrol üreten ülkeler ile bunlara en çok ihtiyaç duyan ülkeler arasında bir köprü konumundadır. Ve arkadaşlar ülkemizin özel konumuna baktığımız zaman ülkemiz ortalama yükselti olarak Avrupa'nın en yüksek ülkesi diyebiliriz. Ortalama yükseltisi 1132 metredir ve Türkiye'de yükselti batıdan doğuya doğru artmaktadır. Bir diğer sonuç ise ülkemize bakıldığında yeraltı kaynaklarının ve yerüstü kaynaklarının zengin olduğunu görmekteyiz. Bu da ülkemizin özel konumunun bir sonucudur.
Ve ülkemizin iklim haritasına baktığımızda ülkemizde 3 farklı iklimin görüldüğünü şahit oluyoruz arkadaşlar. Karadeniz iklimi, Akdeniz iklimi ve karasal iklim olmak üzere. Ve son olarak baktığımızda arkadaşlar Türkiye'deki turizm haritasına bakıldığında ülkemizde hem tarih turizmi, hem doğa turizmi, hem deniz turizmi, hem inanç turizmi ve diğer turizm dalları arasında çok önemli bir potansiyele sahip olduğunu görüyoruz. Bu da ülkemizin özel konumuyla alakalıdır. Ve bir diğer konumuz coğrafi koordinat sistemi arkadaşlar. Dünya haritası üzerine baktığımızda bazı çizgileri görürüz arkadaşlar. Meridyen çizgileri, paralel çizgileri, ekvator çizgisi, Greenwich yani başlangıç meridyeni çizgisi. Peki hiç düşündük mü arkadaşlar? Bu çizgiler niçin vardır? Bu çizgiler hayalidir dedik. Bilim adamları bu çizgileri niçin belirlemişlerdir? Bunlar ne işe yarar? Arkadaşlar bu çizgiler dünya üzerindeki bir yerin coğrafi konumunu belirlemede bizlere yardımcı olur. Tıpkı evlerimizin adresi olduğu gibi dünya üzerinde her yerinde bir adresi vardır. Haritadaki yukarıdan aşağı inen çizgi ile sağdan sola uzanan çizginin numarası o yerin adresidir. Yani arkadaşlar meridyen ve paralel derecelerine bakarak bir şehrin, bir ülkenin dünya üzerindeki yerini, konumunu, adresini söyleyebiliriz. Ve dünya üzerindeki bir yerin coğrafi koordinatı o yerin bulunduğu paralel ve meridyene göre konumudur arkadaşlar. Buna göre arkadaşlar bir yerin hangi yarım kürede olduğunu buluruz. Mesela arkadaşlar paralel derecesi yukarı doğru artıyorsa o yer için kuzey yarımkürede bulunuyor diyebiliriz. Güney yarımkürede bulunduğunu söyleyebilmemiz için arkadaşlar paralel derecelerinin aşağıya doğru artması gerekmektedir. Yine arkadaşlar baktığımızda Greenwich'e göre konumunu belirleriz herhangi bir yerin. Eğer ki Greenwich gözlemevinin yani başlangıç meridyeninin soluna doğru dereceler artıyorsa arkadaşlar bu o yerin dünyanın batısında bulunduğunu gösterir. Yok, bunun tam tersi yönünde, yani arkadaşlar Greenwich gözlemevinin başlangıç meridyeninin sağına doğru dereceler artmaktaysa aynen burada olduğu gibi 20, 40, 60, 80, bu da arkadaşlar o yerin dünyanın doğusunda olduğunu bilmemize imkan sağlar.
Evet. Bir diğer arkadaşlar sonuç ise bulunduğu paralel ve meridyen numarası ile belirlenir dedik. Mesela arkadaşlar 30 kuzey paraleli, bir de arkadaşlar 40 doğu meridyeni. Tüm bu verilenlere göre 30 kuzey paraleline baktığımızda arkadaşlar kuzey yarımkürede olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda 40 doğu meridyenine baktığımızda da arkadaşlar yine bu yerin doğu meridyenlerinde doğu yarımkürede olduğunu söyleyebiliriz. 30 paraleli ile 40 meridyeni kesiştiği yeri de buradan çok rahatlıkla arkadaşlar bularak hangi ülkeye denk geliyorsa bu ülke hakkında yorum yapabiliriz. Ve arkadaşlar bu yerin coğrafi konumu içinde 30 kuzey paraleli ile 40 doğu meridyeni üzerindedir diyerek o yerin dünya üzerindeki adresini böylece tespit etmiş oluruz. Coğrafi koordinat sisteminde arkadaşlar bir yerin konumunu ele alalım şimdi. Verilen yerin coğrafi koordinatını söyleyelim. Evet, bu yere baktığımızda arkadaşlar ekvatorun kuzeyinde 20 kuzey paraleli üzerinde yer alıyor. Hemen meridyen derecesine baktığımızda başlangıç meridyeninin batısında yer alıyor arkadaşlar. Dolayısıyla 30 batı ve 20 kuzey. Evet, yine bir diğer coğrafi koordinata baktığımızda ekvatorun güneyinde yer alıyor arkadaşlar. 10 güney, başlangıç meridyeninin batısında yer alıyor. Derecesi 20 batı. Bir diğerine bakalım arkadaşlar. Evet, 10 doğu meridyeni ve ekvator üzerinde yer alıyor. Ve şimdi arkadaşlar şehirlerimizden birkaç tane örnek çözelim. Osmaniye'ye bakalım arkadaşlar. Osmaniye'nin koordinatını söyleyelim. Osmaniye'nin bulunduğu paralel dairesi 37 paralelinin hemen kuzeyinde arkadaşlar. 37 diyebiliriz. Yine meridyenine bakalım. Tam 37 doğu meridyeninin üzerinde yer alıyor. Arkadaşlar buna göre Osmaniye 37 kuzey paraleli ile 37 doğu meridyeni üzerinde yer almaktadır. Bir diğer şehrimiz arkadaşlar Konya. Konya'nın coğrafi koordinatını şimdi söyleyelim. Konya'mız arkadaşlar 38 kuzey paraleli ile 33 doğu meridyeni üzerinde yer almaktadır.
Arkadaşlar, ülkemiz 26 doğu meridyeni ile 45 doğu meridyenleri arasında bulunuyor. En doğusunda 45 doğu meridyeni, en batısında 26 doğu meridyeni var. Yine baktığımızda arkadaşlar en güneyinde bulunan paralel derecesi 36 kuzey paraleli ve arkadaşlar en kuzeyinde bulunan yine baktığımızda da paralel derecesinin 42 kuzey paraleli olduğunu söyleyebiliriz. Ve bir diğer konumuz kıtalar. Arkadaşlar yeryüzündeki büyük kara parçalarına kıta diyoruz ve dünyamızda 7 tane kıta bulunmaktadır. Şimdi arkadaşlar dünya haritamız üzerinde kıtaların bulunduğu yeri gösterelim. Evet, konumumuz geldi hemen. Dünyanın en büyük kıtası üzerinde durdu. Bu kıta arkadaşlar Asya kıtası. Bir diğer konumumuz arkadaşlar dünyanın en zengin kıtası, yani ekonomisi en iyi olan kıta Avrupa kıtası. Bir diğeri dünyanın en fakir kıtası kara kıta, özellikle yeraltı kaynakları bakımından zengin ama sömürü haline getirildiği için insanların açlıktan öldüğü, oysa ki elmas madeni, altın madeninin en fazla çıkartıldığı bir yer ama Batı ülkeler tarafından sömürülen kıta Afrika kıtası. Bir diğer kıta arkadaşlar Amerika kıtasının kuzeyi, yani Kuzey Amerika. Bir diğeri Amerika kıtasının güneyi, yani Güney Amerika. Bir diğeri kanguruların çokça yaşadığı yer Okyanusya diye de bilinen tek bir kıta, aynı zamanda tek bir ülke arkadaşlar Avustralya. Bir diğeri de buzullarla kaplı olan, bilim adamları haricinde insanların yaşamadığı bir yer Antarktika kıtası. Ve arkadaşlar kıtalar arasındaki derin çukurlukların su kütleleriyle dolması sonrasında okyanuslar meydana gelmektedir. Dünyamızda 3 tane okyanus bulunmaktadır. Şimdi arkadaşlar okyanusların da yerlerini belirleyelim. Evet, yer işaretçimiz geldi. Avrupa kıtası, Afrika kıtası ve Amerika kıtaları arasında yerde durdu. Bu okyanusumuz arkadaşlar Atlantik, diğer adıyla Atlas Okyanusu. Bu kıtalar nerede yer alıyor arkadaşlar? Amerika kıtaları, Avrupa kıtası ve Afrika kıtası arasında yer aldığını görüyoruz. Evet, bir diğer okyanusumuz Hint Yarımadası'nın hemen güneyinde Hint Okyanusu hangi kıtalar arasında yer alıyor? Avustralya kıtası, Afrika kıtası ve Asya kıtası arasında yer almaktadır. Ve son olarak değerli arkadaşlar, Büyük Okyanus. Arkadaşlar dünyamız yuvarlaktır ancak düz bir zemine haritaya dönüştürüldüğünde sanki buraların birbirine çok uzakmış gibi görmekteyiz. Ancak arkadaşlar bunlar birleştirilip rulo haline getirildiğinde yuvarlak bir şekle dönüştürüldüğünde gösterilen bu iki yerin aslında birbirinin hemen yanı başında olduğunu görürüz. Dolayısıyla Büyük Okyanus da değerli arkadaşlar Asya kıtası, Avustralya kıtası ve Amerika kıtaları arasında bulunmaktadır. Şimdi sıra sizde kısmıyla devam edelim. Birinci sorumuz, paralellerin arasında 4 dakikalık zaman farkı vardır. Arkadaşlar paraleller zaman hesaplamada kullanılmaz. Paraleller uzaklık hesaplamalarda kullanılırdı. Dolayısıyla bu yanlış bir ifade. Bir diğer sorumuz, Türkiye 26-45 kuzey paralelleri ile 36-42 doğu meridyenleri arasındadır. Doğru mu? Yanlış mı? Arkadaşlar bu da yanlış bir ifade. Çünkü ülkemiz 26-45 doğu meridyenleri arasında bulunur. 36-42 kuzey paralelleri arasında bulunur. Yanlış bir ifade. Bir diğeri, Türkiye'nin en güneyi ile en kuzeyi arasında 666 kilometre mesafe vardır. Bu doğru bir ifade çünkü Türkiye'nin en güneyinden 36 paraleli, en kuzeyinden 42 paraleli geçmekteydi. Aradaki fark 6 idi arkadaşlar. 6 çarpı 111 bu da 666 kilometre yapıyor. Doğru bir ifade. Kim bilecek kısmıyla devam ediyoruz. Bir yerin paralel ve meridyenlerle yerinin gösterilmesi hangi konumudur? Tabii ki matematik konumda arkadaşlar. Bir diğeri kuzey kutup noktası ile güney kutup noktası arasında uzanan yarım daire şeklindeki çizgilere ne diyorduk arkadaşlar? Tabii ki meridyen diyorduk. Bir diğeri ülkemizde batıdan doğuya doğru gidildikçe yükseltinin artması ülkemizin hangi konumu ile ilgiliydi arkadaşlar? Tabii ki bu özel konumdu. Hangisi çöz bakalım kısmıyla devam edelim. Okyanuslar kıtaların arasındaki büyük çukurları dolduran su kütleleridir. Atlas Okyanusu hangisi ile ilişkili değildir? Arkadaşlar Atlas Okyanusu Avrupa, Afrika ve Amerika kıtaları arasında bulunurdu. Dolayısıyla şıklar arasında Amerika kıtası var, Afrika var, Avrupa var ama Asya cevap olacak.
Bir diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin kuzey yarımkürede olduğunun bir kanıtıdır? Arkadaşlar, ülkemizde güneyden esen rüzgarlar sıcaklığı artırır, kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürür. Çünkü kuzeyden esenler kutuplardan gelmekte, güneyden esenler sıcak olan ekvatordan gelmektedir. Dolayısıyla B şıkkı cevap olmaktadır. Diğerleri arkadaşlar Türkiye'nin özel konumunun sonucudur. Aynı anda çeşitli iklimlerin görülmesi, dört mevsimin belirgin bir şekilde yaşanması, ülkemizde gece ile gündüz arasındaki zaman farkının az olması ülkemizin özel konumunun sonucudur. Bir diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin özel konumu ile ilgili değildir? Arkadaşlar özel konumdan bahsederken matematiksel bir ifadeden bahsetmeyiz. Dolayısıyla matematiksel bir ifade gördüğümüz zaman bunun matematik konum olduğunu bilmemiz lazım. Buna göre baktığımız arkadaşlar şıklar arasında hemen gözümde çarpan A şıkkı oldu. Doğusu ile batısı arasında 76 dakikalık zaman farkının olması matematik konumunun bir sonucudur. Çıkmış sorular ile devam edelim. Bu sorumuz 2008 yılı seviye belirleme sınavında çıkan bir soru. Evet, sorumuzda bir kişi var. Merhaba, ben Zelda. Ekvatorun kuzeyinde Büyük Okyanus'un kıyısında küçük bir sahil şehrinde yaşıyorum. Yaşadığım yer haritada kaç numaralı nokta ile gösterilmiştir? Evet, ekvatorun kuzeyinde yaşıyorsa arkadaşlar o halde 1 ve 3. şıkları elememiz lazım. Ve yine de arkadaşlar baktığımızda Büyük Okyanus'un kıyısında yaşıyorsa arkadaşlar burası Atlas Okyanusu, 2'yi de elememiz lazım. Geriye tek şık olarak 4 kaldı. Cevabımız D şıkkı olmaktadır. Bir diğer sorumuz 2009 yılı seviye belirleme sınavında çıkmış arkadaşlar. Bora yaz tatilini geçireceği şehrin 29 meridyeni ile 40 kuzey paralelinin kesiştiği yere en yakın konumda olduğunu söylüyor. Buna göre arkadaşlar bu şehir hangisidir? Evet, 29 doğu meridyenine baktığımızda İstanbul ve Bursa yakın olarak gözümüze çarpıyor. 40 kuzey paraleline baktığımızda ise arkadaşlar Ankara ve Bursa var. Ankara uzak düşüyor arkadaşlar. Dolayısıyla Bursa cevap olmaktadır. Bir diğer sorumuz 2018 yılı devlet parasız yatılılık ve bursluluk sınavına çıkmış arkadaşlar. Türkiye'nin boğazlara sahip olması aşağıdakilerden hangisinde Türkiye'nin önemini artırmıştır diye bize sorulmakta. Arkadaşlar boğazlar Türkiye'nin önemini ulaşım alanında etkilemiştir. Dolayısıyla ulaşım alanındaki önemimiz artmıştır. Cevabımız C şıkkı olmaktadır.
Böylelikle arkadaşlar bir dersin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bugünkü işlediğimiz konuları mutlaka kaynak kitaplarınızdaki ilgili testleri çözerek pekiştirmeyi unutmuyorsunuz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Başarılar.